Doğruyu söyle.
Abi ben ne yalan konuşacağım abi. Ford Kemal'in gerçekten birinci oğlu bu.
Birinci oğlu.
Evet.
En büyük oğlu diyorsun yani.
Pazar tahtalarında da şeyi var, hissesi var.
Allah Allah. Seyfi abi.
Ya Volkan şurada
Sen yemeğini ye abi.
Ya abi ne yiyorsunuz Mehmet Ali?
Hıyar yiyoruz.
<laughs> Tuzlayarak yiyin hıyarları.
Onu sırayla açacağız birazdan.
Seyfi harbiden lan.
orospu çocuğu ya.
Var mı lan Seyfi böyle bir şey?
Anamızıktan. Orospu çocuğu var ya bu. Bu milleti nasıl karıştırıyor bir kadar.
Ya oğlum ne Hayati diyor Hayati. Allah'ını seversen.
Hangi hayatı?
Şey Hayati nereden çıktı Niyazi? Aslı var bo boş konuşmaz. Videolar var diyor.
Fevzi'nin anası anası.
<laughs> Fevzi ne? Niyazi nereden çıktı? Fevzi abi şu videoları falan bir ara şey yapalım, YouTube'a koyalım.
Atayım, atayım abi ben sana.
Tamam at bir ara YouTube'a koyalım.
Babasıyla yemek yerken de var.
Sen video mu çektin?
Ha videoya çekiyorum hala.
Ananı sikerim ha.
Kur'an çarpsın videoya koy. Oğlum senin tespitle YouTube kanalına koyacağım.
Oğlum sen teyzemi video mu çektin?
Evet.
Allah'ına mı?
Ne oğlum yemin mi edeceğim abi?
O şeyi anlatsana. O e, neredeydi askerlik yaptığı yer? Elazığ.
Elazığ'da, Keban Barajı'nda.
Keban Barajı'nın otogarın orada annesi ne yapıyordu?
Anamı sikerim.
<laughs>
Keban Barajı'nda ne yapıyordu?
Çamaşır yıkıyor.
Çamaşır yıkıyordu ha.
Ben işi yapayım öyle at şimdi.
Ben atarım.
Atma bak, atma.
Tamam söz etme.
Arabanın içini bak.
Tamam.
Bir şey var.
Sonra?
Açık su var.
Ford Kemal de orada jandarmaymış. <laughs>
<laughs> Buyur abi. Buyur abi.
Ford Kemal jandarmaymış orada.
Mehmet Ali klimaya çok sıcak oldu lan.
Amına koyayım seni ya kliması.
Abi küfür yok bak. YouTube'a koyacağım, küfür yok.
Amına koyayım kliması abi.
Harbiden klimayı aç abi. Çok mu yakıyor?
Camı açtım abi, cam yetmiyor mu?
Çok.
Ver onu kapatayım ver.
Çok mu yakıyor lan klimayı açınca?
Lazım olur.
Vereceksin ya şimdi mazot parası.
Ha, herkes onar lira ateşlesin beyler.
Vereceksin ya mazot parası.
Vural.
Ben misafirim.
Sen benim yerime de ver. Sikerler misafir. Hayırdır oğlum?
İple plaka sahibi para mı vereceğim?
Ha, dolar yakıyordun piç kurusu hayırdır.
Yakarım.
Dolar yakıyordun ya.
Gene yakarım.
<laughs> Yarın.
Ulan canı gidiyor çocuğun biraz para.
Metin'e bir şey diyor musun?
Her zaman yakarım.
Metin'e bir şey diyor musun?
Öpüyorum seni dayıcığım.
Bana parada bile bana.